Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma, Kimyanın Can Hocası'na hoş geldiniz. Geçenki videoda nerede kalmıştık arkadaşlar? Atomu anlatmıştık. Atom türlerinde kalmıştık. Öyle değil mi cancağızlarım? Gelin şimdi nedir? Başlığımızı atalım. Arkadaşlar atom türleri diyelim gençler. Evet, atom türleri arkadaşlar. Nedir bu atom türleri? Evet, şimdi başlıklarımız şu şekilde olacak. Nedir arkadaşlar? İzo, to, sonu gelmedi. Hemen sonunu getirelim arkadaşlar. Sonunu bakın farklı renkte attım. Demek ki burada önemli bir şey var arkadaşlar. Bu benim nedir? Lise öğrencilik yıllarımdan beri kullandığım bir metot. Sondaki harfi renkli bir şekilde atıyorum ki dikkat çeksin arkadaşlar. Atomda, yani atomun yapısında N harfi kimi temsil ediyordu? Nötronu. İşte ona dikkat etmek için, ona dikkat çekmek için arkadaşlar yaptığım bir yöntemdir bu. Hemen tanımımızı verelim arkadaşlar. Nedir? Nötron sayıları aynı, proton ve kütle numaraları farklı olan atomlara denir. Atomlara denir gençler. Hemen bir örnek verecek olursam arkadaşlar X, Y örneklerini verdim. Nedir? 6'ya 7 olsun, 7, 7 olsun, 13, 14 olsun. Gördüğünüz üzere verdiğim iki atomda arkadaşlar ne var? Cancağızlarım, proton sayıları 6 ve 7, kütle numaraları 13'e 14 ve ne var gençler? Nötron sayıları ikisinin de eşit. Ha, o zaman burada arkadaşlar söyleyeceğimiz şey nedir? Nötron sayıları aynı. Nedir? Proton ve kütle numaraları farklı olduğu için bu atomlara biz ne diyoruz? İzoton atomlar diyoruz gençler. İzoton atomlarda ve diğer atom türlerinde arkadaşlar karşımıza gelecek bir tane kalıplaşmış bir soru var. Hemen bu kalıplaşmış sorunun arkadaşlar hatırlatma bilgisini şuraya verelim. Hatırlatma diyorum. Arkadaşlar bize neyi soracaklar biliyor musunuz cancağızlarım? Bize bir kimyasal özellikleri soracaklar. Kimyasal özellikleri.
İki, fiziksel özellikleri. Kimyasal özellik sorulduğunda neye bakacağız? İki atomun eğer proton sayıları birbirine eşitse arkadaşlar, eğer iki atomun proton sayısı birbirine eşitse nedir? Ve elektron sayıları da birbirine eşitse kimyasal özellikleri benzerdir. Yani bu şartları sağladığında arkadaşlar, sağladığında kimyasal özellikleri nedir? Benzerdir gençler. Benzerdir cancağızlarım. Ve ikinci sorumuz arkadaşlar, fiziksel özellik sorusu. Fiziksel özellik sorusu. Fiziksel özellik sorusunda da aynı kimyasal özellik sorusunda olduğu gibi proton ve elektrona bakıyoruz. Buna ek bir de neye bakıyoruz arkadaşlar? Nötron sayısına bakıyoruz. Yani fiziksel özellik sorularında proton sayılarının, elektron sayılarının ve nötron sayılarının eşit olması lazım. Şimdi nedir? İzoton atoma geri dönecek olursak arkadaşlar, bakıyorum izoton atomda sadece ne var? Nötron sayıları aynı. Ha, o zaman proton sayıları farklı, elektron sayıları farklı. Sadece nötron sayıları aynı olduğu için nedir? İzoton atomlarda gençler sadece ve sadece nötron sayıları benzerlik gösterir. Başka hiçbir şey benzerlik göstermez. Yani cancağızlarım, izoton atomlarda fiziksel özellik ve kimyasal özellik nedir? Kimyasal özellik benzerlik göstermez arkadaşlar. Bu kadar cancağızlarım. Gelelim ikinci atom türümüze gençler. İkinci atom türümüz cancağızlarım. İzo E yazmadım. Yazalım o zaman. Arkadaşlar ne yapıyordum? Harflerle dikkat çekiyordum. İzobar. Gençler, izobar atomda ne var cancağızlarım? A harfini renkli yazdım. Gördüğünüz üzere. Peki atomda A kimi temsil ediyordu? Tabii ki de kütle numarasını. O zaman tanımımız geliyor gençler. Kütle numaraları aynı, proton ve nötron sayıları farklı olan atomlara denir. Farklı olan atomlara denir gençler. Peki gençler, hemen bir örnek verelim. Yine X ve Y olsun arkadaşlar. 19, 20, 21, 40, 20, 40. Gördüğünüz üzere vermiş olduğum örnekte arkadaşlar ne var? Sadece kütle numaraları benzer. Ama proton, elektron ve nötron sayıları benzer değil. Yani izobar atomlarda da gençler kimyasal özellik ve fiziksel özellik ne yapmıyor? Benzerlik göstermiyor gençler. Yazalım o zaman. Hem kimyasal hem de fiziksel özellik ne yapmaz? Fiziksel özellik benzerlik göstermez arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Evet, bir sonraki arkadaşlar nedir? İzoelektronik tanecik arkadaşlar. İzo, hemen renkli kalemimi alıyorum arkadaşlar. Bakın bu sefer bir harfi değil bir kelimeyi ne yaptım? Renkli yazdım. O zaman burada kime dikkat çekeceğiz? Elektron sayılarına dikkat çekeceğiz. İzoelektronikte arkadaşlar iki tane tanım var diyebilirim. Bir tanımı TYT için yapıyoruz. Bir tanımı AYT için yapıyoruz. Ben modern atom teorisini de anlatacağım için atom modellerinin devamında nedir? Şimdi TYT'de kullandığımız tanımı yapmayı sadece TYT'deki tanımı yapmayı uygun görüyorum. Onun için TYT'deki tanımımız arkadaşlar elektron sayıları aynı, proton sayıları farklı, proton sayıları farklı olan atom, bakın burada farklı bir şey var. Atom ve iyonlara denir arkadaşlar. Atom nedir? Atom, evet elimden tablet şey oluyor. Atom ve iyonlara arkadaşlar nedir? İzoelektronik tanecik denir arkadaşlar.
Evet. İzoelektronik taneciklere örnek verecek olursam kükürt 16 eksi 2 iyonu 18 elektron. Argon nedir arkadaşlar? 18 nötr halde 18. Nedir arkadaşlar? Potasyum 19, 18 artı 1. Gördüğünüz üzere gençler proton sayıları farklı, elektron sayıları aynı. O zaman bu arkadaşlara biz ne diyormuşuz? İzoelektronik tanecikler diyormuşuz arkadaşlar. Ve nedir gençler? Sadece ve sadece elektron sayıları aynı olduğu için, proton ve nötron sayıları farklı olduğu için izoelektronik taneciklerde de aynı şekilde hem kimyasal hem fiziksel özellikler ne yapar gençler? Farklılık gösterir. Nedir? Hem kimyasal hem de arkadaşlar fiziksel özellikler nedir? Farklılık gösterir gençler. Gösterir. Ve bir diğeri arkadaşlar tabii ki de asolistimiz diyorum ben buna. İzotop atomlar diyorum gençler. P harfini ne yaptım? Farklı renkte yazdım. Yani dikkat çekmek istediğim yer nedir arkadaşlar? İzotop atomlarda proton sayılarının ta kendisidir gençler. Hemen buradan bir dikkatimizi çekelim. Ne var? Proton sayıları aynı. Proton sayıları aynı. Nötron ve kütle numaraları farklı olan atomlara denir. Hemen burada arkadaşlar bir örnek verelim. Klor 17, nötr halde olsun 17, nötron sayısı 18, kütle numarası 35, klor 17, nötr halde olsun 17, nötron sayısı 20, kütle numarası 37 olsun. Gençler gördüğünüz üzere proton sayıları aynı, nötron ve kütle numaraları farklı olduğu için gençler nedir? Biz bu atomlara izotop atomlar diyeceğiz. Ve izotop atomlarda arkadaşlar gördüğünüz üzere proton sayıları birbirine eşit, elektron sayıları birbirine eşit. Nedir arkadaşlar? Bundan dolayı nedir arkadaşlar? Kimyasal özellikleri Nedir gençler? Benzerdir cancağızlarım. Kimyasal özellikleri benzerdir. Ama ve lakin arkadaşlar gördüğünüz üzere nötron sayıları nedir? Farklılık gösteriyor. Ha, o zaman ne olacak arkadaşlar? Fiziksel özellikleri farklı olacak. Nötron sayıları birbirinden farklı olduğu için arkadaşlar hop fiziksel özellikleri farklıdır. Ama arkadaşlar şimdi önemli bir şey var. Burada iki atomumuz da nötr atomdu. Yani izotop atomlardan bir tanesi gençler hop 17 eksi 1 18 olsun. 18 35 klor 17 0 17 20 37. Gördüğünüz üzere bu örnekte ne oldu? Bir tanesinin elektron sayısı nedir arkadaşlar? Elektron aldığı için 18 oldu. O zaman bundan dolayı biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Bakın artık elektron sayılarımız da aynı değil. Yani hem nötron sayılarımız aynı değil. Hem nedir gençler? Elektron sayılarımız aynı değil. Elektron sayılarımız eşit değil. Sadece proton sayılarımız eşit. Yani hala izotop atom, hatta izotop tanecik diyebiliriz. Çünkü bir tanesi iyon haline geçti. Ama değişen hiçbir şey yok diyemeyiz arkadaşlar. Nedir? Çünkü artık elektron sayıları birbiriyle eş değil. Bundan dolayı nedir? Hem kimyasal nedir? Hem de fiziksel özellikleri birbirinden nedir arkadaşlar? Farklıdır cancağızlar. Anlaşıldı mı gençler? Anlaşıldığı dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Evet ve ekstra, bu da benden olsun arkadaşlar. Nedir? Hemen onu da yazalım. Bakın büyük harflerle al yazdım. İngilizce'de all diye okunuyor biliyorsunuz. Allotrop madde arkadaşlar. Allotrop maddede bakın al İngilizce'de all demek arkadaşlar. Burada neye dikkatinizi çekeceğim gençler? Öncelikle all'un anlamını bir yazalım. All nedir? Hepsi, yani tamamı aynı atomdan oluşan maddelere allotrop madde deriz arkadaşlar. Tamamı Aynı atomdan oluşan arkadaşlar maddeye arkadaşlar allotrop madde denir. Ve allotrop maddenin gençler en büyük örneklerinden biri karbon atomunun örnekleridir. Mesela nedir arkadaşlar? Elmas, mesela grafit, mesela grafen arkadaşlar, mesela fulleren arkadaşlar. Hemen bir tanesini göstereyim. Bakın arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz nedir? Benim elimde oynadığım, sürekli modellerden yaptığım fulleren maddemizdir gençler. Normalde hepsinin siyah top olması lazım ama elimdeki siyah topların tamamı bu kadar olduğu için gençler lütfen hepsini siyah topmuş gibi düşünün. Hepsi karbon atomundan oluşmuş nedir? Futbol topuna benzeyen altıgenlerden ve beşgenlerden oluşan arkadaşlar nedir? Sadece karbon atomundan oluşmuş bir maddedir gençler. Günümüzde birçok nedir arkadaşlar? Nanoteknolojik ürünün içerisinde bulunan çok iyi elektrik ileten bir maddedir fulleren arkadaşlar. Hemen şuraya yerine koyalım ve devam ediyorum arkadaşlar. Oksijen. Hatta birazcık şöyle arasını açayım da yazayım. Nedir gençler? Oksijen. İki tane O2 gazımız var. Oksijen molekülü arkadaşlar. Bir de O3'ümüz var. Nedir? Ozon molekülümüz. Gençler bunlar bizim tamam allotroplarımız ama allotropların özellikleri nedir? Hemen karbon üstünden anlatacak olursam arkadaşlar elmas ısıyı iletirken elektriği iletmez. Ama grafit, grafen, fulleren elektriği iyi iletirler. Grafit elektriği iyi ilettiği gibi ısıyı da iyi iletir. Ama erime noktaları, kaynama noktaları, bağ sağlamlıkları birbirinden tamamen farklıdır. Ve bunların yanında molekül geometrileri, atomların birbirleriyle olan bağları, dizilişleri tamamen farklıdır. Yani arkadaşlar allotrop maddede cancağızlarım bir, kimyasal özellikler farklıdır. Kimyasal özellikler farklıdır. Başka iki, fiziksel özellikler farklıdır. Fiziksel özellikler farklıdır arkadaşlar. 3. Başka ne var gençler? Molekül geometrileri farklıdır. Molekül geometrileri farklıdır. Arkadaşlar nedir? Atomların bağ sayıları Farklıdır diyebiliriz gençler. İşte bunlar da bizim atom türlerimiz olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, atom türlerinden sonra hemen bir video daha çekeceğim arkadaşlar. O videomuzda ne olacak cancağızlarım? Tabii ki de atom modelleri olmuş olacak gençler. Atom modellerinde görüşmek üzere. Nedir? Beğenmeyi, abone olmayı ve tabii ki de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Zili de açmayı unutmayın. Video bildirimlerim sizlere de gelsin. İstediğiniz hemen çok acil hocam ben şu konuda sıkıntı yaşıyorum dediğiniz bir konunuz, üniteniz varsa onu da belirtmekten çekinmeyin. Hemen onunla ilgili bir video çekelim. Ama arkadaşlar işte paylaşması biraz uzun sürüyor. Yani yoğun olarak ben de çalıştığım için sadece akşamları oturabiliyorum. Onun için gençler elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Evet, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere genç.